Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ben Kötü Kaktüs. Bugün sizlerle beraber bir uzaya falan çıkacağız, işte öyle bir gideceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi bir roket falan bulmamız gerek de şu sandığa bir bakalım. Yine saçma sapan bir şeyler yazmışlar ama boşa hiç açmayacağım şimdi onu. Okuyamam onunla. Şimdi bir roket bulmamız gerekecek herhalde. Yani uzaya çıkmak için roket bulunur, başka bir şey yapamayız. Şurada köylüler var. Ama gözleri mavi. Herhalde bunlar astronot falan ya da başka bir şey. Bilim adamı falan da olabilir. Neyse. Bir bakalım, gidelim yukarı. Burada bir şey var mı? Evet, şurada da bir şey var. Heh, yine kitap. Hiç açmayacağım onları da. Buna mı basacağım? Bastım. Başlıyor herhalde. Evet, başladı. Biraz bekleyelim. Hı, başladım. Neredeyiz şimdi? Burada bir yer var. Aşağı ineyim. Ha, öylesine yapmışlar. Bunların hepsine şimdi bakamayacağım maalesef. O şimdi uğraşamam. Bu sefer iyi kaktüs yanımda değil maalesef. Ama bir şey olmaz. Biz tek başımıza da çekeriz videoyu. O yüzden hemen bakalım, gidelim buraya. Şimdi bu çok yavaş. Herhalde şuraya ulaşacağız ya. Karşı tarafa roket oldu. Herhalde bu, aynen bu roket. Burada ineceğim yani. Şimdi oradan hiç uğraşamayacağım. Evet, roketin buraya geldik ve bayağı iyi yapmışlar. Ben bir tane roket yapmışım ilk videomda ama bu kadar iyi değildi yani. Bunlar bayağı iyi yapmışlar. Çünkü uzaya falan gideceğiz yani bununla. İnşallah binme yeri de vardır. Bakalım. Merdiven yok mu burada da? Merdiven. Merdiven. Hah, merdiven. Tamam, yukarı gidelim. En yukarıda mı? Ha, astronot kıyafetleri. A, tabii yukarı yani uzaya gidiyorum. Orada ölürüm. Hemen astronot kıyafetlerimizi giyelim. Evet, tipimize bakalım. Güzel oldu. <laughs> Evet. Şimdi bakalım bu var. Evet, bu neymiş böyle. Neyse boşver. Şimdi şurayı açalım. Buradan gideceğiz herhalde. Oy, korktum bir an, aşağı düşeceğim zannettim. Cammış burası da. Basıyorum. üç, iki, bir. Nasıl gireceğim? Buraya girdim. Kapattım. Şimdi on, dokuz. Aa, güzel yapmışlar. Sayıyor. sekiz, yedi, altı. Neyse o saysın, ben ne sayıyorum. Camı da kapattı. Ve uçuş. Bakalım gidecek miyiz? Aa, gidiyoruz. Aa vallahi bunlar benimkinden daha iyi yapmışlar. Bayağı iyi yapmışlar. Şuna baksanıza nasıl gidiyor. Bayağı iyi gidiyor. Şu an çıkıyoruz. Camdan görebilirsiniz zaten. Baksana yükseldi, yükseldik bayağı. Birazdan ulaşırız herhalde uzaya.
Evet, bayağı güzel yapmışlar şeyi, roketi. Benimkinden güzel yani ama benimki de güzel yani, o kadar da kötü değil benimki de. Kullanılabilir ne de olsa. Evet, bir saattir çıkamadık, hala çıkıyor. Yani o kadar hızlı beklemeyin, biraz yavaş olsun. Evet, hala bekliyoruz. Acaba bu ne? Bayrak. Aa, geldik herhalde. Evet, yerler görünmez oldu resmen. Evet, geldik sayılır. Herhalde yani. Önüme yazılar falan çıkıyor. Hala gidiyoruz. Akşam oldu. Hala gidiyoruz, evet. Bir gelemedik. Acaba nereler var böyle, güneş falan mı yoksa başka gezegenler de var mı acaba? Bakalım neresi varmış. E hadi, bir saattir ne yapıyorsun bir saattir, hadi. Neyse, bekleyelim bakalım. Herhalde geldik. Ha, geldik. Uzaydayız. Ah, dünya. Aa, buradan geldik işte bak arkadaşlar. Buradan geldik. Tam buradan. Tam şuradan geldik işte, görebiliyorsunuz. Tam oradan geldik. Bakayım hiç düğme mi? Aa, düğme var burada. Evet bak, tam şuradan geldik böyle geldik geldik. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Buradan geldik. Burası dünya. Görebiliyorsunuz. Ne kadar güzel yapmışlar dünyayı. Kesinlikle neyden bu bakayım? Kesinlikle yünden değil. Kesinlikle değil. Ama yine de güzel olmuş. Boş verin, devam edelim. Siz ona takmayın kafayı. Evet, devam ediyoruz şimdi. Ama güzel olmuş yine de. İşte uzaya falan çıktık işte. Geziyoruz. Hadi devam et. E haydi. Hala yerler gözükebiliyor. Bak görüyor musunuz? Bak yerler gözüküyor. Uzaya çıkmamışız. Yerler gözüküyor. Biraz sahte ama işte idare eder, ne yapalım. E, hala gitmedi bu. Gitmiyorsun sen. Git hadi. Hadi. Ha, yerde bir tane düğme varmış. Bastım, hadi bas. Hah, gidiyoruz yine. Evet, dünyadan çıkıyoruz yola. Bakalım bu sefer nereye? Kesinlikle aşağıları gözükmüyor. Şuna bakar mısınız? Belki siz göremiyorsunuz ama ben şu an görebiliyorum. Aşağılar biraz gözüküyor minicik. O yukarısını falan, şurada kutuplar var. Kesinlikle yünden değil. Herhalde yün bu. Başka bir şeye benzemiyor. Bakalım nereye gideceğiz şimdi. Geldik.
Geldik mi? Sandık verdi. Neredeyiz şimdi? Neredeyiz şimdi? Ne oluyor? Ah, şurada dünya. Ne yapayım şimdi? Düğmeye mi basayım? Düğmeye bastım. Olmadı. Bu düğmeye bastım. Ne oldu şimdi? Ne yapıyoruz? Yukarı mı çıkacağız şimdi yine? Bir daha bastım. Bir daha bastım. Aha bir şey oluyor. Ah yine gel bir şey oluyor. Hadi ya. Ah yine gidiyoruz. Bakalım bu sefer nereye? Hala gidiyoruz. Ama gerçekten roketi bayağı beğendim. Yani bilsem videosunu çekerdim ama maalesef bu roketi yapmayı bilmiyorum. Bak şurada dünya var. Bakın görebiliyorsunuzdur. Tam şurada önümüzde. Bu gerçekçi olmuş buradaki dünya. Aa geldik yine. Nereye geldik? Nereye geldik? Ay bak güzel olmuş burada. Ay'a geldik. Evet biraz bakalım. Ne kadar güzel bir ay. Kesinlikle yünden değil. Bunu aşağılamak için söylemiyorum. Kesinlikle yünden değil. Ama işte idare eder. Yine de uzaya çıktık mı? Ben roketi beğendim yani. Bayağı iyi yapmışlar roketi. Şuna düğmeye basalım ne olacak? Ne oldu? Hemen geldi. Buna da basalım. Şimdi yine mi gidiyoruz? Bakalım bu sefer nereye? Ne oldu şimdi? Bir daha mı basayım? Al bir daha bastım. Al bir daha bastım. Ah uzay aracı. Hadi gidelim. Ay hadi. Hadi ayı gezmek istiyorum. Hadi. Niye gitmiyorsun acaba? Uzay aracını güzel yapmışlar da gitmiyor. Hadi ayak aya aya bas aya ayak basan ilk Minecraft oyuncusu. Heh, oldu şimdi. Ama gitmiyor. Şimdi böyle yapalım. Ah bir şey oldu. Ah yerler görünüyor. Niye gitmiyorsun sen? Git hadi. Ne yapalım o zaman? Şimdi size bir ayı falan tanıtalım bari, yani böyle olmaz. Şöyle bir yaratıcı geçelim. Yaratıcı mı creative mı işte. Siz ne diyorsunuz? Evet bakalım şunun tipine. O bak bu güzel olmuş gerçekten ama niye çalışmıyor ya? Keşke çalışsaydı. Evet tipe bakar mısınız bana? Evet şöyle bir ayı gezelim. Sizin için göstereyim ki daha güzel olsun bari şöyle. Ha bakalım. Böyle saçma sapan yünden. Biliyordum zaten. Akırdım yanlışlıkla. Neyse bir şey olmaz. Ah içi var. Ha içi boşmuş buranın. Hiç uğraşmamışlar. Neyse bir şey olmaz, hadi idare eder. Başka neresi var bakalım. Dünya aşağıda mı acaba? Yok dünya aşağıda değil. Nerede dünya? Gitmiş. Ha bak şurada dünya. Hadi dünyaya gidelim. Diyeceğim bu oraya şimdi gidene kadar. Gidilmez ki oraya da. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenin. Görüşürüz.